Ben kime katılayım?
Oğlum ben bu dansı biraz daha kilo vereyim, şu dansı gerçekte yapacağım.
Gridin yapamıyor mu?
Evet. Yapa oğlum al şu an yapayım mı?
Yap bakayım bir.
Dur bak çalıyor arkadan.
Dur buna bakmam lazım dur.
Oluyor mu Seca?
Allah seni kahretmesin. <laughs> Oğlum sen niye Tahtada ceza kalkmış çocuklar gibi duruyorsun.
koyayım lan bir daha yap. Bir daha yap, bir daha yap.
Tek ayak üstüne devam mı ediyorsun oğlum?
Eray dik dur dik dur.
Ayağın topu, topuklarınla ayağını ileriye doğru yapacaksın.
Oğlum,
Oğlum tek ayağınla yapıyorsun, diğer ayağınla zıplıyorsun şimdi.
Ne yapayım, yapamıyorum diye.
Allah seni kahretmesin.
Oldu mu?
Kanka tek ayağınla zıplamayacaksın, iki ayağınla yapacaksın.
Eray sen seksek gibi yapıyorsun.
Sen sağ ayağınla zıplıyorsun, arada sol ayağına geçiyorsun yorulunca.
Oo bu çok bu çok iyi.
Bak ya hiç aşağı inmeyeyim.
Bir sağ bir sol yap ayaklarını.
Olmuyor yemin ederim, büyük ihtimal göbeğimle yapamıyorum. Çünkü bir göbeğim şöyle oluyor amına koyayım.
Bana her şeyi onu hatırlatıyor.
Ya Salih o isme o karşı yakışıyor mu kanka?
Ronaldo.
Ronaldo?
Aha.
Ha, sağda sağda bana bak.
Lan Messi alaydım keşke ya.
We welcome to the second season of October.
Oğlum atmayın lan, ne olur atmayın lan, bilgisayarım donuyor.
Nasıl bilgisayar donuyor ya abi?
Ya format atmam lazım. Metin iki yüklerim anasını sikildi ya.
İlk başta eğlenen maldır, ilk başta eğlenen maldır.
Devam edin.
Ha.
Oğlum weekend mi geldi? Oğlum bu oyunda herkes var mı?
Var.
Kim yok bu oyunda? Öyle soralım.
Sen, sen yoksun
hala.
Ben niye yokum?
Direkt yok.
Ali Koç yok.
Direkt yok. Kim yok? Ali Koç. Daha kim yok? Okan Buruk yok.
Evet o da yok.
Ebo yok.
Oğuzhan Uğur yok.
Ebonivon. Khontkar yok özellikle.
Aha başladık. Bye
Oğlum sikim davul çalıyor.
Bir numara kim?
Ben.
Emir kuruyor ya hep bir o.
Lobby kuru için.
Ben dokuzum, sen kaçsın Eray?
Beş.
Koymuşum.
Mal mısın sen?
Ay ay.
Ben daha büyüğüm senden.
Ya abi bu ayak izleri nereden kapanıyor harbiden ya?
O şey sağır modu.
Süleyman Baba Pro'yu kabul ettim.
Ben yürüyemiyorum, ben böyle yürüyorum.
Kanka kapat müziği kapat.
Vur. <laughs> Sercan Çalıyor.
malı.
Lan vuruluyorlar.
Lan birileri ölüyor.
Oğlum niye ölüyor lan bu kadar? Geçenkinden daha tryhard ha bu adam. Karı.
Adam.
Çok gerildim, niye öyle oldu? Kalabalıkken Kalabalıkken
Ben de gerildim.
Alo bir öldü.
Ma mouse hareket ettirmiyor.
Kanka gerçek gibi hissediyorum.
Herkes ne zıpladın? Ne ara geldin lan, selamünaleyküm.
Ee.
Sercan ebenin ama Sercan döndükten sonra atlıyorsun sen.
Evet. <laughs> Taktik o, bak izle.
Kim var bizden?
Ahmet adam aynısını yaptı.
Kanka benim çar yavaş yürüyor.
Oğlum hareket ettim, vurmadı.
Oğlum çok gerginim, gelemedim
Oğlum erken dönüyor.
Hızlı söylüyor bazen.
Diğerlerini engelleyin, engelleyin.
Güçlü söyle Bayburt.
Diğerlerini engelleyin.
Yaparken öldüm ya.
Geldim.
Nereden kapatıyorum bunu chat? Söyleyin la.
Hayır, nereden biliyor musun?
He.
Bulacağım dur. Minik ne yapıyorsun ya minik?
Ses efektleri mi?
Hadi bakayım. Aa, Aa öldü adam.
Eray.
Ha.
Dostum sese gir.
Evet.
Ee, birazcık aşağılara in.
Ses efektleri mi?
Ses efektlerini görselleştirme.
Tamam.
Şey
Teşekkür ederim. E, hallettim. Aa Bilal. <laughs> Bilal. Salak Bilal, salak Bilal. Bilal. Bilal elendi lan.
Bilal.
Ay.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Niye bitmedi ya?
Vay be. Kaç kaldık lan?
Ben yaşıyorum.
Ya çok var ya.
Ne olur ya.
yirmi dokuz var mı?
yirmi dokuz.
Bir kişi elendi sadece, bir kişi.
Ne bir kişisi oğlum ya? Sab kaç kişi vuruldu
Salak Bilal, salak Bilal, salak Bilal.
Şey elenenler vuruluyor ya. Ee,
Eray Bilal bendim mi? Musallat.
Abi ben oda kapmacayı çok
Ya bu, bununla çok heyecan yapıyorum ben ya.
Yeniden tekrar
Oda kapmacı da var ya, çok büyük kaos olacak.
Oda kapmaca büyük kaos.
Kanka orada-
Çok büyük kaos olacak ya.
Abi harbi oda kapmaca nasıl olacak ya?
Orada şimdiden bir takım belirlesek ya.
Oda kapmacada ne olur beni kapatmayın ne olur bak.
Abi İsmail bana güveniyor musun?
Oğlum gel beni takip et.
Ne?
Oğlum beni takip et.
Hayır.
Sercan da beni takip et abi ikinize.
Siktir gidin lan.
Abi biz iyi oynadık Sercan'la.
Ya amına koyarım bak Mami hatırlatma ya.
Abi.
Düştüm.
Amına koyayım bloklama.
Kanka. Oğlum.
Düştüm.
Git lan önümden.
Beyler sakin bak beni heyecanlandırıyorsunuz bak.
Siktirin gidin lan.
Kanka gidemiyorum ya.
Kanka kanka ben de gidemiyorum.
Kanka çok gerildim.
Kanka çok geriliyorum ya.
Kanka bak alo beyler.
Alo kanka bak.
Ben mal mıyım ben?
Eray. Geçemiyorum ben de.
Tamam kanka sakin. Beni heyecanlandırıyorsunuz ama. E komür yok bende.
Alacaksın
Al komür.
Oh.
Nereye atıyorsun? Gösteriyor zaten.
Kafama attın oğlum tamam.
Oğlum bu oyun ne öyle?
Ha.
Komür
Geçtim.
Atamadın.
Çok gerildim.
Enime geçmesene zibidi.
Bitirdim.
Rami Nick'in Ramican Akça mıydı?
Evet.
Ramican Akça arkadaşlar yazdım chat'e. Zevkleyin kabul ederim.
Bitti bunu yapamayım maldır.
Ne yapamam bayağı bu arada maldır hani silsin oyunu aptaldır öyle söyleyeyim.
Bunu yapamıyorum abi salak.
Eray hala yapamadı.
Peki ne yapıyorsun la?
Yarram ya yapamadım.
Eray bitirdi. Bir de bana sövdü.
Gridi atarak Eray gridi atarak.
Nerede gridi? Ne yapıyorum ya?
Hiç zorlanmadım.
Olay bu. Gridiyle girdim.
Kanka o mor kafalı yürüyüş yapıyorum. O mor kafalı böyle yürüyor öyle bakmaya.
Ee, kardeşim, ne
Bir.
Yapamıyorum mallar.
İki.
Mal mal mal.
Oğlum. Fortnite zor oyun ya.
Tamam yapamadın mı?
Ya bitirdim oğlum.
Gel gel.
Herkes yaptı mı?
Ya ben ucunda bekliyorum.
Lan geçsene şuraya.
Ya oğlum süre bitmiyor ki ben
Ha öyle mi?
Hı, her türlü süreyi beklemeniz lazım.
E sen niye ucunda bekliyorsun?
O nasıl yürüyüş ya Sercan?
E, o mor adam var ya öyle yürüyor. Al.
Spikes gitsene be. Vallahi diyorum. Vallahi git. İstemiyorum yanında. La git la.
Keşke giremeseydi From oraya.
Spikes'dan mı küstün ya?
Zaten öyle.
Yani
Hani barışmışlardı?
Kim eğlendi? Aa bir mal eğlenmiş mal.
Hazır mısınız?
Kanka burada kalsın. Beyler beni öldürmeyin. Beyler avatar öldürmeyin beyler.
Aa, bu o mu?
Herkes Sercan'a saldırsın. Sercan'a Sercan'a.
Oğlum bu o değil, bu o değil, bu o değil, bu o değil.
O değil mi? Tamam o değil mi? Sercan'a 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 Sercan'a.
Eray'a.
Hayır hayır hayır.
Eray'a.
Sercan'a Sercan'a. Herkes Sercan'a.
Oğlum niye bana ki ölürüm çıkarım.
Hangisi bu?
Hayır çıkma.
Oda kapmacı.
Ha bu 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 bu.
Beyler ben biliyorum, beni takip edin.
Iron Man'i takip edin, ben Iron Man'im.
Abi Bilal izliyor bize beyler.
Beyler ben düz kadınım.
Aa. Beni takip edin beyler. Ben biliyorum.
Yani yukarı doğru çıkan bütün merdivenler.
Kanka herkes biliyor.
Aa yanımda Weekend var lan.
Ben biliyorum, gelin.
Oğlum bu oyunda her şeyin skin'i var mı ya?
Bilal iyi izle kanka.
Çoğu, çoğu sanatçının var. Şey demiş Medicine bir beni de ekleyin bekliyorum demiş de.
Beyler ben biliyorum, beni takip edin.
Alırım.
Medicine bir manyak gibi Fortnite oynuyor oğlum.
Ben alırım Medicine biri.
Ekleyin beni oyuna demiş.
Medicine biri ben de alırım ya.
Bir de her birinin fotoğrafını çekiyor.
Alırım ben alırım.
Her telefonla fotoğrafını çekiyor.
Onu ben de alacağım.
Bilal iyi izle kanka.
Bitti.
Ya öyle mi benim?
Bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Nerede benim dansım? Ananı sikerim. He. Bir dakika varmış da pardon korktum.
Arkadaş kadın kabul ediyorum. Ananın amı ne var yüz tane geldi ya.
Burada mı? Herkes Sercan'a beyler.
Ya daha var daha var gerizekalı ona daha var ya. O da kapmaca gerizekalı.
Ha yo o da kapmacadan sonra.
Herkes Sercan'ı.
Öyle mi?
İşte burada
Beyler ben burada hep satılıyorum lütfen beni.
burada ortalık karışacak Ahmet'im.
Ya miniye mi girsek?
Bir anda minik mi? Minik mi?
Minik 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 bence de.
Kanka bir dakika. Berk bu oyunda ayak sesleri de mi kapatılıyor?
Minik burada minik burada.
Ayak seslerin yok ya.
Oğlum şu an oda kapmaca oda oda kapmaca önce.
Ayak seslerini kapat diyor adam.
O da kapat çok gerici ya. Öleceğim ya.
O da kapmacada Sercan Olacak şimdi.
Ne yiyor Emir abi?
Hı?
Oda kapmaca.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim.
Peki tutkulu musun? Niye ses çıkardın ya?
Ben güldüm ya.
Ben tepkisi oydu şakanın.
Gülmeyeyim mi?
Oğlum ben daha beni öldürmeyeceksiniz şimdi değil. Mal mısınız?
Hangi mal gelemedi daha?
Oğlum her türlü aynı süreyi sayıyor.
Hala anlayamadı ya.
Hala aynı şeyi soruyor ya.
Ya bir Ramican kabul etsin Genzi kim? Ramican kabul et.
Ya lan, ettim ettim. Arkadaş işte yok şu an sıfır ya.
Bir daha oynamayacağız ki. Oynayacağız mı?
Yo etmişim Genzi'yi. Bana davet yolda ettiriyor sabahtan beri.
Abi.
Kanka bunda harbi ya of burada çok şeylenecek ya.
Aha, ya.
Sercan'ın o da yirmi kişi bak şimdi izle.
Alp.
Alp.
Oğlum ben dedim niye yürümüyorum? Köşe duvarı kerkiniyormuş ama.
Beyler
Beyler biz takım olalım gözünü seveyim.
Beyler harbi takım olalım ya. Beyler bak trollemeyin diğer tura geçelim bak ona göre.
Oda yedide bana iki kişi var mı?
Evet, evet, Sercan malı.
İki arkadaş. Oda yedi.
Tamam bak bu arada e, odam beş kişi olursa gider başkalarını patlatırım söylüyorum.
Kanka oda yediye iki arkadaş lazım.
Kendim yanarken yakarım birilerine bak.
Oda yediye iki arkadaş lazım.
E, Ahmet'im bekle bekle şimdi random spawn olsun.
Kanka bir geldi. Tamam Ramican da amına koyayım. Oda yedi.
Pijes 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 senle ben iki istek bak Pijes.
Beyler oda yediye gelin. Oda yedi.
Falcon senle ben Falcon.
Tamam tamam.
Pijes sen kendin yeni birini bul.
Kanka beni sal. Kanka beni salsın.
Hayır hayır. Sercan Spikes Hobbit.
Eray ben karşıya koşacağım direkt.
Flamor tamam Falcon Flamor üç kişi olsa üçümüz.
Sercan Spikes.
iki verecek.
Beyler, tamam.
iki, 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 iki.
Bizim ekip odayı Ramican odayı.
Alp.
Spike iki
Gel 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 Falcon gel gel buraya bana.
Gele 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 gele.
Bura bizim, bura bizim.
yedi doldu.
Kafa. Dört
Tamam gel.
Solkan, Solkan, Solkan,
Spike, Spike, Spike,
Tamam gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Lan bize bize gel bize.
Ben dışarıda kaldım.
Bize gel. Bize.
Oğlum iki tane
Tamam gel diğerleri de gelsin diğerleri de gelsin. Bir kişi daha gelsin.
Beyler çıkın Spike çık Solkan çık.
Oğlum bir kişi daha gelsin buraya. Biri çıksın Falcon gel Falcon gel Falcon gel buraya gel Falcon. Falcon gel Falcon buraya gel. Falcon karşı tarafına gel gel. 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 Bize
Nasıl?
İki tane Ice Spice var oğlum ne olur.
Gel çabuk gel.
Al o zaman.
Eray kapıyı kilitle arkandan. Eray kapıyı kilitle.
Ya Amınıza koyayım ya.
Tamam, güzel. Amına koyayım ya.
Kapıyı kapıyı kilitleyin kapıyı kilitleyin.
Gel gel sen arkama geç sen de.
Kapı kilitleyince ölüyor musun?
Bilmiyorum ki.
Yo kimse gelemesin diye.
He.
Korktum yani.
Aa gene gene gene. Aa Spike yaşamış.
Sen- sen ne yapıyorsun orada?
Spike yaşamış.
Spike yaşamış helal lan Spike.
Helal lan Spike.
Eyvallah.
Nasıl yaşadın?
Ramican Akça, Ramican Akça. Ha, sen misin Rami?
Benim o.
Tamam Rami. Bak üçümüz bir daha verse. Ya da iki.
Tamam.
İnik Emin beraber oynamamız lazım.
Çünkü
Amin.
Gel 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 buraya gel. Gel gel Rami Rami gel buraya. Rami Rami.
Eray yedi, Eray yedi, Eray yedi, Eray yedi.
Rami gel.
Eray yedi, Eray yedi.
Oğlum bizim amına koymuşuz.
Al gel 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 kapattım.
Biri çıksın, biri çıksın. Sen çık sen çık sen çık sen çık sen çık.
Doğukan çık, Doğukan çık.
Çık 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 kapıyı aç.
Çıkın.
Kapıyı aç kapıyı aç.
Tamam adam çıktı beyler adam çıktı.
Çık.
Kapıyı açın.
Beyler kapıyı açın kapıyı açın.
Adam çıktı adam adam çıktı adam birinci.
Aç kapıyı çık.
Kanka aç kapıyı kapıyı aç.
Aç kapıyı aç.
Başka odaya başka odaya başka odaya.
Lan kapıyı aç.
Kanka Emin siktir git şuradan.
Yürü yanına gel yanına gel yanına gel yanına gel.
Sercan çık aç kapıyı aç kapıyı.
Doğukan çık. Doğukan çık.
Mine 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 Beyler dörtsünüz orada dörtsünüz.
Doğukan çık çık. Belanızı vermesin. Sercan gel gel gel.
Gel gel gel.
Gel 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 gel.
altı yüz sekiz kişi bir odaya girdi.
Doğukan'ı banlasanız her yerden. Amını siktim Doğukan'ı da banlayın her yerden.
Beni de banlayalım. Ne olur Doğukan'ı banlayalım.
Ezikler. Spike Spike. Spike Falcon üç derse yine aynıyız.
Ya.
Tamam.
Amına koyayım hiç ilk dediğimiz ekip olmuyor. Ben farklı birileri giriyorum sürekli.
Lan İsmet Rege Furkan da orada.
Gel gel. Falcon gel Falcon gel Falcon gel.
Eray gel Eray gel Eray gel.
Gelme orospu çocuğu Rami gelme. Orospu çocuğu.
Beş kişi.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Anasını sikeyim kapıyı aç. Tamam. Tamam gir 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 gir. Kapat.
Dedim git dedim.
Tamam gel kaç aç.
Oğlum fake'e bak Eray'ların attığı.
Güzel.
Güzel fake harbi.
Biz Rami'yle kaldık öyle.
Oy kırk yedi kırk yedi gel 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 kırk yedi gel.
Spike giremedi.
Aldım Spikes'e eledik zamal aç.
Eğlendi.
Ya az önce bizim bütün ekip niye bir odaya geçtik amınım ya.
Olay bu.
Kanka ya.
Vallahi bak ben oynamak istemiyorum ben bu oyunu ya.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Salon yayını.
Bu oyun bir daha oynayalım beyler. Kesin ben birinci olacağım ama bu sefer ha.
Yemek
Falcon yine senle ben. Rami Akça. Furkan İmo, İsmet Rege. Dört derse dördümüz bak dördümüz dört derse.
Aynen.
En sola doğru koşun en sola doğru.
Ben yemek söyleyeceğim ya.
Siktir git Rami, Rami gel, Rami sol, Rami sol. Rami orada değil, Rami orada değil, Rami orada değil. Tamam gel oraya. Tamam. Çık çık. Gel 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 başka gel çıkın buradan, çıkın buradan, çıkın. Gel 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 gel. Rami gel, Rami gel çık oradan.
Buraya gel. Yanındayız yanındayız Eray. Gel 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 gel.
Tamam onlar dört kişi kalsın kapat.
Rami'yi nasıl sattı amına koyayım?
Kitle. Tamam.
Helal lan İsmet.
Ya Rami ya Rami hadi siktir git.
Furkan'a bak Eray, Furkan'a bak.
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Ananızı abi kapıyı açın abi.
Abi. Eray, Eray gel deyince gelecektin kardeş.
Gel sana gel dedim oğlum mal.
Zero mu?
Bak öyle yarrak gibi gezersin orada.
Abi.
Kim?
Ha kırk yediye bak bakayım gelecek adam.
Ha İsmet R G ile Furkan burada.
Leyla Toz falan.
Biz aynı insan Eray mı?
He pardon ananı sikeyim.
İsmet R G ile Furkan burada.
Attı.
Tamam. Beyler Sercan, ha, Sercan yok. Ee, şeye saldırıyoruz. Dur bakayım kime? Gelin mi ortaya bir?
Furkan'a, Furkan'a,
Alp Koç'u, Alp Koç'u, Alp Koç'u, Alp Koç'u. Hepimiz Alp Koç'u saldırıyoruz. Hepimiz Alp Koç'a. Hepimiz bunu, hepimiz Venom'a tamam mı?
Venom'a, Venom'a.
Bütün lobi. Bütün lobi bak.
Dile bak bunun.
Bütün gel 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 burada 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 burada. Gelin gelin. Venom'u yakalayın. Spiderman yakala senin düşmanın amına koyayım Spiderman.
Abi tut. Atar mısın?
Alp.
Yakala yakala.
Gel burada burada burada.
Saldırın saldırın saldırın.
Alp.
Bir anda Eray'a saldırsalar ya.
Oğlum ne kaçtı lan?
Alp. Alp'e saldır Alp. Alp burada. Venom burada. Alp'e saldır. Alp.
Alp.
He hepsi dönüp bir anda Eray'ı vursa.
Ahmet sen beni vurdurtmaya çalışacaksın değil mi? Orası çocuğu. on iki on iki yakala onu on iki.
Çok değişik olurdu öyle olsa.
Gülücük atıyor bak chatten. Amına kodum. Oğlum bir adamı öldüremedik mi beyler bütün o Spiderman yakalasana düşmanını.
Kimi kovalıyor?
Lan bana vuruyorsun bana vur. Bu ne kodum bana vuruyorsun.
Allah kahretsin var rezilsiniz bak rezil rezil. Eray Allah kahretsin.
Of ya.
Eray bir tane vuramadım amına koyayım.
Bir adam öldüremediler lan.
Vay ananı sikeyim ya. Devam.
Okey pandacım iyi geceler canım.
Kazanmayı hak etti bence.
on sekiz kişi var daha ya.
Arkadaşlar
Eray bir elde atar mısın? Uyuyorum ben.
Atalım mı bir el daha?
Günaydın.
Atılabilir.
Ne yapıyorsunuz?
Ali de gelir ya.
He?
Fortnite gelmez misin?
Abi, yayın bitsin rast gidek diyoruz. Var mısın?
Gelirim de.
Ali öğrendik ya Ali.
Ali fake attın değil mi? T C yalan.
Gördüm ya, siz ayrı salaksınız. Hobbitler boş evre izliyor, onlara ne yapıyor, onlar ayrı.
Dur kanka dur, Squid Game'deyiz bir dakika Ali. Ciddi mevzu, olay var.
Eray sen sırayla söyle atlasınlar yayından dinleyin.
Beyler sırayla.
Ali Koç atlasana ilk.
Tamam. Güzel soldan devam. Viken soldan devam. Sol kesin.
Bundan sonra full sol.
Soldan şaşmayın.
Full sol, bana güvenin gidin.
Güzel.
Devam kanka.
Sen gitme.
Devam etsin o.
Beyler sağ bence sağ. Ne diyorsunuz? Sağ bence. Bak atıyorum topu.
Top gitmiyor ki.
Ben dedim ama.
Helal.
Adam dinliyor oğlum bak. Ben... Yine sağ bence. İmos. Bence bu sefer sen atlama ama. İmos! Atlayamadın ki İmos.
Atlayamadı ki.
Orismus sen mi?
Eray güven bana sağ değilse sik beni bak öyle söyleyeyim. Eray yüzde yüz sağ Eray. Gözüküyor Eray sağ sağ.
Top sekti sol. Top sekti şimdi sol.
Lan sağ diyorum sağ. sağ,
Oğlum ben de sağ. Bu sefer e, Kerem yine sağ.
Sol, sol.
Kerem yine sağ. Kerem atlasana.
Eray gözüküyor bize sol sol.
Alkoç var.
Yalan söylüyor.
Alkoç,
Minik yalan söylüyor.
Lan
Minik güvenmeyin. Ben dedim. <laughs> Ben dedim minik yalan söylüyor.
Abi sen niye atladın oğlum?
Ne bileyim inandım arkadaşım diye ya.
Aa bu oğlum gelsene amına koyayım.
Aa,
Adam unuttu orada var ya harbi.
Adama yardım edin.
İpne en sonu beklemiş.
Ne yapıyorsun?
Eray,
Ya bu Alkoç'u ben sileceğim ama amına koyarım senin ha.
Lan ne yaptı adam?
Sövüyor, laf atıyor bana ya. Allah Allah. Boyun eği falan yazıyor bana. Rahatsız amına koyayım ya.
Abi ben uyuyorum.
Hayır.
İyi geceler Rami.
Abi çok yoruldum ben çok.
Hayır Rami uyu. Söyle bak chat'e söyle.
Abi herkesi sen ekledin, sen uyuyorsun.
Evet ne yapayım, başkası eklemesin. Eklesin.
Yok bekle ya, birazdan başlar. O zaman
Onda olma şakası var.
Tamam sen oyunu başlatıp çıkarsın ya. Anladın?
Açıyorum dur Fortnite'ı.
Kesin bir evde atmayacağız ha.
Kesin de ben de atmayacağız abi.
Var öyle çok ağlarım ya. O zaman çıkayım abi. Vallahi ben.
Yo yo belki atarız belki.
Tamam belki atarız dur ama.
Bekle.
Will begin shortly.
Kim kaç kişi? on bir kişi kaldık beyler ya.
on bir kişi mi kaldı son şey? İzlem çıkacak.
Evet son.
Harbi meydan muharebesi çıkacak şimdi.
Başka oyun oynatmıyor mu kanka?
Herkes Eray'ı dalsa ya sonunda.
Beyler hepimiz Alp Koç'a saldırıyoruz bak. Alp Koç yani bizi küfür etti. Alp Koç, Alp Koç, Alp Koç.
Benim var.
Oha finalistler bu kadar mı amına?
Alp Koç'a saldırın, Alp Koç'a.
Sen köşeye geç bekle.
Eray, ge Geç köşeye bekle Eray. Bir anda herkes Eray'a dönse kanka çok iyi olmaz mı?
Alp Koç'un askerleri.
Alp Koç, Alp Koç'a saldırsanıza lan.
Yani kesin bir anda Eray'a dönecek.
Oğlum siz var ya rezilsiniz bak öyle söyleyeyim ben size. Harbi çok.
Bence var ya herkes bir anda Eray'ı vurmaya başlayacak.
Ya hayır hayır kanka bak oynamam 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 bir daha oynamam sizde. Beni öldüren oynamam. Oynamam oynamam oynamam. Oynamam oynamam.
Herkes bak bir anda.
Amına kodum oynamam diyorum sana.
Koç elendi.
Alkoç elendi.
İkinci oyun olmaz, ikinci oyun olmaz.
Halle Queen, Halle Queen sal beni Halle Queen. Bak Joker'e söylerim siker belanı.
İkinci oyun olmaz.
İkinci oyun oynamam.
Ve herkes
Oynamam, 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 oynamam. Süper. Pardon Kerem.
Eray savun kendini.
Oo çık çık Eray çık kanka.
Yok ben bu chatle oynamam bir daha.
Ne güzel kestin.
Ya bu Alp beni niye tehdit etti amına koyayım? Eroş'um var, Eroş'um yazıyor. Sikeceğim belasını. Kim kazandı oyunu?
Bakıyoruz şimdi Axles kazanacak gibi.
Yok kaybetti.
Yok kaybetti. Flex'i. Flex'i kazandı.
Aa Harley Quinn kazandı ya.
Harley Quinn mi kazandı bir de?
Harley Quinn kazandı.
Evet bizden bir sik kazanamadı.
Belden değil mi?
Yok kanka.
Yok be.
Eray kazanamadı ya Rami.
Abi salak mısınız? Beni oraya niye soktunuz o zaman?
Kafi kafi. Bunu her gün bir iki tane yapalım böyle.
Şaka yapıyorum Eroş çok seviyorum seni diyor.
Flex'i iyi kazanç. Ben de Alp helal olsun.
Oyuna niye girdim ya ben?
Ama harbi.
Belki gireriz bekle bekle.
Dur bakalım ya.
Abi yine alt hatırlattım ben.
He dur duruma göre gireriz.
Geri gir oyuna.
Biz oyundayız Rami gel.
Şimdi bitiyor.
Hazır mısınız başlatacağım.
Flex hak etmedi bence. Ben öyle düşünüyorum.
Rami.
Girdim oyuna Rami.
Rami beni ekle beni.
İyi geceler. Uyuyor mu ya?
Gerçi ben de Emir ekli ki ben Emir'den girebiliyorum.
Var mısın Mert amına?
Beyler harbi salalım ya.
Emir bende oyunda gözüküyor.
Rami sen açtın mı oyunu?
Açtım daha demin de kapattım.
He tamam. Yeter.
Spikes oyunda gözüküyor mu?
O zaman ben